Merhabalar herkese. Bugün sizlere akvaryumun son durumunu göstereceğim. Betalardan artık <laughs> kanal bayağı beta oldu. Böyle size bunların da bir son durumunu çekeyim. Şimdi öncelikle bayağı gördüğünüz gibi kılıç yavruları var etrafta. Bayağı da büyüdüler, eşek sıpalarına baksanıza. Şu plet galiba böyle renksiz bir şey çıkmış orada. Bu parlıyor mu bu arada ya? Telefonun kamerası da kötü de neyse. Şöyle bakayım. Siyah mollerden arkadaşlar bir tane kaldı. Bir de yavrular var işte. Ona bir erkek alacağım. Yani zamanı hakkında bir fikrim yok. Onun dışında böyle şeyleri göstereyim. Bu arkadaşlar çok güzel oldu ya. Şu bitki, şu yaprağı olan şurada. Şu, onun kökü şu arkadaşlar. Bayağı güzel oldu, büyüyor. Ama gördüğünüz gibi akvaryum biraz karanlık. Bunun da sebebini size şöyle göstereyim. Pardon, şöyle açayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bunlar nasıl çoğaldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bu şeyleri, kılıçları alırken çok az bir şey gelmişti akvaryuma. Ya dedim atayım, balıklar yer bunları. Yani bildiğiniz gibi Japon falan merci, su mercimeğini yiyorlar. Ya dedim bunları yer bunlar, dursunlar falan filan. Sonra baktım çoğalmaya başlıyorlar. En son halde bu işte. Bunlardan da yani çok da kıyamıyorum çöpe atmaya. Ama temizlemek lazım, aşağıya ışık gitmiyor. Şimdi size şöyle sazları da göstereyim. Sazlar çok güzel çoğalıyorlar arkadaşlar. Bir ara bittiydi, yeniden aldık. Bayağı şimdi güzel çoğaldılar. Arkada Anubias var. Ya benim kamera çok kötü ya. Telefon da eskidi, kusura bakmayın. Şu gördüğünüz gibi bir tane ters şey var. Heh, netledi. Netle oğlum. Heh. Tam orada bir tane kökü var. Şuradan yani böyle nasıl desem böyle yuk- yukarıdan böyle kök iniyor gibi bir şeyler var. Anubias'tan tam anlamıyorum ama şurada da bir tane Anubias var. Şu yaprağı. Onun dışında bayağı bir adi salyangoz var arkadaşlar ya. Hani bunları ben şöyle çözemiyordum. Ben çözmüyordum değil, çözemiyordum diyelim. Ee, akvaryumda elma salyangozları vardı. Katil salyangozlar elmaları öldürebilir diye katil salyangoz almıyordum. Ama elma salyangozları öldüler. Bu yüzden buraya katil salyangoz alacağım. Yani çok fazlalar arkadaşlar ya. Yani elma salyangozunu alırken de ümidim şöyleydi. Dedim hani yumurtalarını yer belki. Şöyle üstten tutarsam ha. Dedim hani yumurtalarını yer belki, bu şekilde çoğalmazlar ama hani öldüler. <laughs> Bilmiyorum nasıl olacak.
Bir katil salyangoz alacağım. Şurada vatoz var. Bu bayağıdır orada takılıyor. Bu dişisi miydi, erkeği miydi? Bu dişisiydi galiba. Valla bunları da şöyle küp, küp aldık arkadaşlar. Dedik belki şey yapar. Yavrularlar. Daha küçük gibiler ya, bilmiyorum. Nasıl olacak? Şu da yeni bir mol yavrusu galiba. Şu kamerayı tutmayı da öğrenemedim. Şurada. O da yeni doğmuş galiba, küçük bayağı. Şurada da şunlar zeytindi galiba ya arkadaşlar. Şu, ha, şunu. Bundan göstereyim. Şu gördüğünüz etrafta dalları olan şeyler zeytin galiba. Onlar da çoğalıyorlar bakalım. Nasıl, nereye kadar gidecek. Şu yandan da göstereyim. Bir saniye. Geçeyim oraya. Yanında da durum bu şekilde. Şurada sazlar çoğalıyorlar. Aşağıda. Bunlar, bunlar zeytinli galiba ya. Sarmaşık gibi bir şey. Ben buraya erkek kılıcı göstermeye geldiydim. Erkek kaçmış. Erkek kılıç bak kaçıyor. Ama maşallah arkadaşlar ya, erkek kılıç gerçekten çok güzel. Burada platiler var. Platiler de kaçıyorlar arkaya doğru. Platilerin yavrusu yok galiba ya. Tam göremedim de. Galiba platiler çok çoğalmıyorlar. Bilmiyorum bakalım hayırlısı. Nasıl olacak, nasıl edecek. İlla ki yavru verirler yani, çoğalırlar diye ümit ediyorum. Şurada da yeni yavru var galiba. Şu yeni mi? Aynen yeni. Onlar da o şekilde. Bir de ben bir yem alayım, bir de beraber bir yem atalım. Şöyle yemi de, yemi köşeden verdim. Normalde ortadan veririm de şeyden dolayı veremedim. Güzel güzel yiyorlar. Şöyle parlamasını yukarıdan çekeyim. Yani salaklar, şurada yem var, gelin ya. Bu arada bu sese alıştırdım. Böyle vurunca yukarı doğru geliyorlar. O güzel oluyor böyle. Vuruyorum hemen toplanıyorlar. Bayağı yem atmışız ya. <laughs> Su, su mercimeklerine bakın. Nasıl süzülüyorlar. Aslında akvaryumda Japon olsa bir tane hemen bunları toplar da Japon olursa yavruları da toplayabilir. Yeni doğanları. Ondan Japon'a pek gerek yok. Buraya da su perisi vereceğim arkadaşlar ya. Hani betalara veriyorum. Bunlara da vereceğim. Verirken de videosunu çekerim. Aa, bunlar çok güzel yer ya muhtemelen. Çünkü betalar pıt pıt direkt topluyorlar. Bunlar bayağı kovalar movalar bir şeyler yaparlar.
Baya mutlular ya. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel güzel takılıyorlar. Şunun yelesi çok güzel ya. Şu Molly'nin. Ve yelesi güzel. Diğer erkek nerede? Ee, diğer erkek şu ha. Bak bunun ye-, bu biraz da siyahlı, bu bembeyaz. Onların da öyle kendi kendine has güzellikleri var. Farklı renklerde. Şu erkek galiba ya. Diğerinin bıyığı yoktu. Bıyık gözükmüyor ki anasını satayım, telefon net. Telefon netlemiyor. Allah. Tamam, bir şey olmadı. Tamam. Herhangi bir sıkıntı yok ya arkadaşlar. Akvaryum güzel güzel bu şekilde takılıyor. Ben videodan sonra muhtemelen mercimeklerden temizleyeceğim biraz. Aşağıya ışık gitsin. Biraz da betaların oraya götürürüm. Betalarda da olsun. Öyle olsun ya, sıkıntı yok. Güzel yani. Neyse, videoya çok bir şey de diyemiyorum yani, akvaryum. <laughs> Hani anlatmasam bile şöyle tutsam gözüküyor ama bizim öyle çeşit çeşit akvaryumumuz yok arkadaşlar. Bir, bir bunlar var, bir de betaları var. Yapacak bir şey yok. Bir de eskiden cikletler de vardı da onlar gitti artık. Onlar yok. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de arkadaşlar yorumlara şey yaparsanız bir yor-, yorum atın ya. Videolarda yorum yok valla. Çok şey olmuyor. Biraz kendimi kötü hissediyorum. Yorum atarsanız sevinirim. Görüşürüz.